Evet arkadaşlar. Bu ya, bu kendi yaptığım Labubu Türkiye kutusunu açacağız. Sizin içinde ne olduğunu söylemeyeceğim. Bakın düşünce var, sevgi var. Sana hangisi çıkacak, çıkacak yazıyor. Gizli gizli var. Bir de e, mutluluk var. Şimdi gelin açalım haydi. Arkasından açılıyor bu. Böyle çizgili değil. Şuradan tabii ki. Buradan böyle açılıyor. Şöyle keselim. Kestik. Şimdi açıyoruz. Şimdi ilk önce kardını bulacağım. Kardından bakacağız. Tabii ki de. Bunların kartları oluyor. Şöyle kartını bulabilirsem. Nerede lan bunun kartı? Düşmüş. Bakın bunun kartı sevgiydi. Evet, sevgi karakteri var bunun içinde. Şimdi bunu böyle koyalım buraya bu kartı. Şimdi bunun içindeki şu kutuyu alıyoruz. İşte böyle bir kutusu var. Labubu Türkiye yazıyor. Şimdi bunu bu kutuya atalım. Bu da böyle üstünden açılıyor. En üstünden. Şöyle soktum makası, açıyorum. Açtım. Şimdi içi, içerideki sevgi labubuyu alıyorum. Şöyle alıyorum. Aldım. Bakın sevgi labubusu. Şöyle. Labu labubu labu labu labubu labu labubu labubu labu labubu. Kardıyla aynı boyutta resmen. Kardı ondan biraz daha küçük. Neyse. Bu görüyorsanız e, sıkılabiliyor. Şöyle. İçinde pamuk var yani. Squishy. Evet. Kartı da böyle daha yakından göstereyim şöyle. İşte. Eğer bu kendi yaptığım Labubu video Labubu e, kutusu açılımı videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. İsterseniz e, üye de olabilirsiniz. Haydi bay bay.
Ayakta çeker.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Labubu açacağız. Şimdi buradan şöyle açalım.
Şöyle The Monsters'tan. Şöyle. Hop çıktı.
Neyim dedin ona?
Merhaba arkadaşlar. Görüyorsunuz elimde ikinci labubum var. Evet. Şimdi sizinle ikinci labubumu açacağız.
Evet mi? Şey, yemekhanede çalışıyor mu acaba?
Hadi bakalım. Bu sefer doğru yöntemi e, almaya çalışacağım. Şöyle daha hızlı açmak için.
Evet, tekstilde çalışan var. Üç tane kız var, evet biliyorum.
Şöyle.
Ama isimlerini unutuyorum ya.
Tamam.
Konuşuyoruz ama unutuyorum. Zeynep, e, ha tamam Zeynep'i biliyorum.
İşte paketi. Bakalım paketinden ne çıkacak. Şimdi paketin nereden açılıyor? Burada varmış. Hemen açıyoruz. Bakalım. <laughs> Tipe bak. Bu çıktı.
Düğüne gitti geldi o.
Bakalım şimdi.
Geldi çünkü biraz Kıbrıs kaldı ama herhalde Kıbrıs gözükmüyor ama burada.
He he. Evet. Bakın labubu. Evet arkadaşlar, bay bay.
İstanbul'da kaldı ya.
<laughs>